Oyunun müziği çok güzel bu arada. Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber gündemden prim alacağız. Evet, biliyorsunuz ki Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığı çok konuşuluyor. Ve bugün seçim oyunu 2023 oynuyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar 2024'ünü buldum. Oynamak istemedim. Var mı diyeceğiniz? Var tabii ki de. <laughs> Neyse, seçim oyunu 2023'ü buldum. Ve ben de seçim 2023 oyunu, pardon. Seçim 2023 oyununu buldum ve oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Yeni oyun diyoruz tabii ki de çünkü önceden bir oyunu oynamadım. Bu oyunu oynamadım. Hemen şunu şöyle alalım. Evet, kendi liderimizi hemen oluşturuyoruz hocam. Hasan. Yani ne diyebiliriz ki başka? Evet. Evet, çok özür dilerim, 2 dakika. Heh. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir ten rengi gayet iyi. Vücut, omuzum. Omuzumda ağlayan. Neyse hadi o zaman başlayalım. Devam edelim. Abi saçlarım en önemli kısım. Bu değil ve burnum neden böyle durdu da? Ben Karadenizli miyim, böyledir burnum. Böyledir burnum, bak benim de şive gitti. Abi, yok be oğlum. Hiçbir saç bana uymuyor ama olsun. <laughs> Bu gayet iyi. Neden asker şapkası var? Ben istemiyorum hocam sakal bıyık. Ha, belki bu olabilir, evet. Çok çok yakışıklı oldum. Oh, oh, oh. Gerçek yakışıklılık budur dostum. Yani elimi ekrana şey yapınca, elimi ekrana dokununca yandı. Yandı. Bence bu gayet iyi. Of. Şaka yaptım. Benim kaşlarım nasıl? Golün. Golün. Bu güzel. Bence bu iyi. Evet. Bak sinirli olalım. Falan oldum yani. Oba. Oba. Bu ne lan? Çok iyi. Şöyle bence iyi abi ya. Evet. Oldu abi. Özel gerçek liderler mi? Gerek yok hocam. Diğerlerini de mi yapmış? Harika lan. Cidden uğraşılmış bir oyun. Ay. Hadi o zaman başlayalım abi. Ha. Partimizin adı mesela. HSG Parti. HSG. Dur lan. Küçük olmaz. HS Parti adı. HSG Parti. Ananı satacağım artık, yeter. Dur şunu şöyle alayım. Şunları bacak arama alayım. Bence gayet güzel kamera. Kamera. Birazdan alacağım ellerime. HSG Parti yazıyoruz hocam. HSG Parti. Okey.
HSG hemen HSG yaptık. Aa, şimdi bak. Kurumla alakalı bir şey olsun. Ah, koydum masama. Koydum masama elimi. Oldu. Siz anladınız benim ne demek istediğimi. <clears throat> Ne olabilir hocam? Hadi o zaman okey ya. Hadi o zaman başlayalım abi. Kaydet diyorum ve oyunu başlatıyorum. Ülkeyi yönetmeye hazırım. Ne ara? Evet, ülkeyi yönetmeye. Of, abi burnumu düzeltmeyi unuttum, hayır. <laughs> Karadeniz gibi gezeceğim artık ortalıkta. Partine hoş geldin başkan. Şey yapanları işte <sighs> ne demek istediğimi anladınız siz. Diyor ki parti ya işte itiraz edenlerin sustur diyor. Hadi bakalım köprü yapalım. Ekonomiyi düzeltelim, eğitimi düzeltelim. Bence gayet en iyi üçlü. Gayet iyi. İnanılmaz. İğrenç. Yok. Şey mesela. Ben İngiltere derim. İngiltereciyim ben. Oy. Uy. CHP. Koyduk. En önemli kısım ne yapalım yani? Fonlanırız belki, bilmiyorum. Ha itiraz ediyorlar. Kafasına balyoz mu vuruyor cidden? Oo. Helal. Neydi itiraz ediyorsun? Ve Instagram'ı geri açacağız. Bak şu an herkes Instagram'ı geri açacağız diye. Burada neden ses yok bu? Ya bir sus da anlatayım. Ah be oğlum. O sondakini susturamadık. Neyse olsun. Tamam. Politikaların partinin tarafından kabul edildi o. Yeah! <laughs> Bu arada partimin adı çok iyi değil mi? HSG. O oyunun müziği çok iyi bu arada. Sarıyor. HSG Parti Genel Merkezi. Harkaza salam. Evet. Aa, bu bizim şeyimiz mi? Başkan yardımcımız. <laughs> Ha, sekreter işte. <laughs> Seçime kadar başarımızı görmek için anketler çok önemli. Nasıl anket yapabilirim? Ha, tamam. Teşekkür bebeğim. Meral Akşener değil mi lan bu? Neyse hadi o zaman devam edelim abi. TV'ye çıkma. Ne diyorsun? Çıkalım hocam. Neden çıkmıyoruz? YTV. Evet. Selamlar. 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 Merhabalar. Herkes yeni aldı. Program başladı.
Tabii ki de yaparız hocam. He, bunlar istiyor, biz de kafalarına vuruyoruz. Hop. Geri zekalı zaten yaptığım şeyi istiyor. Tamam. Tamam, ananı satayım. Ananı satayım, yapma. Tamam. Ay. Ananı. Şey. Dur. Hadi. Oh. Gemi. Gemi. Bu. Cami ananı. Şey. Cami istiyor. Cami al. Al sana ağaç, al sana. Ya of. Lan yat artık, yat. Geri zekalı bir yatmayı bilmedi ya. 20 saniyede hepsini susun lan. Bunlar kalp krizi mi geçirdi anlamadım, çok mu laf soktum. Evet, devam ediyoruz. Ya hay ananı be. Hay reklamının be kardeşim. Tamam. Tamam tamam. Miting düzenledik bazı illerde, Ankara, Mersin, yani orada gördüklerim. Hemen haritaya bakalım anket yapmak için. Bunu bu arada seri seri yapacağım. Cidden seri seri yapacağım yani. Anasını satayım şurada. Şehir anket. Ankara'da bir anket yapalım mesela. Bir şeyime yaramadı yani. Hadi bakalım. Etkinlik mi yapalım? Ne diyorsun? Penaltı etkinliği mi? Tamam. Etkinliğe katılamıyor. Penaltı mı vuracağız? Harika lan. Penaltı vurmak. En istediğim şey. Oo. Ankara Gücü'nün profesyonel kalecisi mi? Ay abo, çok kötü vurdum lan. Vurdum, gol. Burayı neden ben? Dün dün dün. Hadi bakalım. Vurdum, gol. Bu tam 90 oldu. Kaleci mi kurtardı onu? Başkana öyle bir şey yapamazsın bu arada. Hadi bak. Bak bir de seviniyor. Takımdan kovun şunu ya. <laughs> Çok iyi lan. Bir daha. Devam ediyoruz. Bir daha yapabilir miyiz bunu acaba? Pardon. Bir daha yapabiliyor muyuz bunu? Aa, evet. Evet. Evet, yapabiliyoruz. Devam ediyoruz abi. Kaç dakika oldu? 9 dakika, harika.
Yani gol atarak seç. Aa. İyi izleyin golü lan. İyi izleyin. Şş, iyi izleyin. Ben Fenerbahçe'nin Lehter'iydim. Ananı. Lehter bunu görse mezarında ters döner. Ben Ankara Gücü'nde 50 yıl top oynadım. Dedim abi. 50 yaşında değilim ama olsun. Oynadım yani. Hadi bakalım. Hop vurdum tam gol böyle. Tam böyle. Abi görüyor musun? Şu adamın klaslığına bak ya. Ayağına bal dök yala. Bal dökmeden de yala. Oy gene attı. Hocam Ronaldo Nazario ayaklarınızı öpmüştür ya. %60 başarı. %60 başarı. Oh, nasıl çıktı lan? Abi ben şu an neredeyim? Oo, sonuncu değilim işte bu. Neyse devam edelim abi. Bunu diğer şehirlerde yapabiliyor muyuz? İstanbul'da mı? Aa, şehre gidebiliyoruz. Çok iyi. Oo, parti otobüsüyle. Bir de biz sürüyoruz. Maşallah. Oğlum bir parti otobüsü en fazla kaçla gidebilir? 100'le falan gidiyor. Bak iyi izleyin. İstanbul'un yeni başkanı geliyor. Hadi eyvallah. Of. Of. Ananı satayım. Çok iyi. AK Parti mi orada? Basamıyorum ki. Şöyle basacağız. İki elle basacağız. Bastım vallahi bastım gidi vallahi bastım billahi bastım. Çok iyi. Devam ediyoruz yolumuza. İki elle basmam gerekiyor çünkü şey. Yani bilgisayardan oynamıyorum. Şu an ses size büyük ihtimal çok az geliyordur. Şarkı çok iyi bu arada. Oğlum şu an çok gaza geldim oyunda. <laughs> Ne oluyor lan? Oğlum çok... Ne oluyor? Oh! Ters döneceğiz. Duyuyorsunuzdur inşallah. Oğlum çok iyi lan. Harika. Parti otobüsü böyle gidiyor. Oğlum şu güzelliğe bak nasıl ya. Oo. Abo ben taksi şoförüyüm galiba. Hadi çekilin lan. Dön. Başkan mı sürüyor cidden bu otobüsü? Evet. Durun bir dakika, 2 dakika. Durun bir dakika, 2 dakika, harikayım. Dön. Dön. Dön dur.
Dönmedi lan. Oğlum %100 %100 başarı elde ettik. Harika bir şey. Abi şaka yapıyorsun. İşte bu il merkezi bizim şu. İstanbul şehrimde Fenerbahçe'nin kalecisine yapıyorum galiba bunu. Yok gene ama oğlum bir sal lan beni. Oo. Neyse. Hadi. Hop. Ters köşeye yatırdık. Tam 90'a vurmayı planlıyorum. İyi izleyin. Tam 90'a bu arada bu. Kesinlikle kardeşim. Ama bana oy verin ha yine de. Oo, bu kaleci gerizekalı galiba. Bunun profesyonel kaleci olduğunu emin miyiz beyler? Bunun profesyonel kaleci olduğunu bırak. Bu kaleci bile değil galiba. Harbi tam bir kazmaya. Bence harikayız. Evet. Neden ben Hindistan'ı izleyeyim? Geri